Merhaba çocuklar. Denizde kaç tane balık var sayın bakalım. Evet, denizde dokuz tane balık var. Dokuz balık. Dokuz balık. Ela'nın elindeki balonları sayalım. Evet, Ela'nın elinde dokuz tane balon var. Dokuz balon. Eren'in çiftliğinde birçok hayvan var. Bulun bakalım hangi hayvandan dokuz tane var? Bulamadınız mı yoksa? Evet, Eren'in çiftliğinde dokuz tane arı var. Dokuz arı. Dokuz arı.